yirmi dört Nisan iki bin yirmi bir Cumartesi, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da acil durum freni çekildi, kafalar karıştı. Öncelikle alınan önlemler her yerde geçerli değil ama ülkedeki dört yüz on iki yerleşim yerinin üç yüz kırk beşinde geçerli. Bölgedeki insidans değeri yüzün altındaysa ancak etkilenmiyorsunuz. Tabii bu durumda olan çok az yer var. Genellikle kuzey bölgelerindeki sahil kasabalarında insidans yüzün altında. Peki bizim bölgedeki değeri nereden öğrenebiliriz? Corona R K I D E adresinden, Robert Koch Enstitüsü internet sitesinden öğrenebiliriz. Corona nokta R K I nokta D E. Yeni kararlar ülke çapında geçerli ama bazı eyaletler daha da sert tedbirler uyguluyor. Örneğin bazı bölgelerde sokağa çıkma yasağı yirmi ikide değil yirmi birde başlıyor. Buna da dikkat etmek lazım. Genel itibarıyla saat yirmi ikiden sabah beşe kadar gerekçesiz sokağa çıkmak mümkün değil. Her türlü turistik seyahat arabayla dahi olsa yasak. Ancak sabah yeniden seyahat mümkün. Yani beşten sonra başka bir şehre veya ülkeye gidebilirsiniz. yirmi iki beş arası gerekçeniz yoksa gidemezsiniz. Örneğin işe gidebilirsiniz. Gece de olsa gidebilirsiniz. Almanya'nın bir numaralı gerekçesi işe gitmek. İstediğiniz her saatte gidebilirsiniz. Acil durum varsa doktora gidebilirsiniz. Bir yakınınız çok acil yardıma ihtiyaç duyuyorsa ona yardıma gidebilirsiniz. Ama yolda polis durdurursa bu gerekçeyle polisi de ikna etmeniz gerekir. Arkadaşım sevgilisinden ayrılmış, yardıma çok ihtiyacı var. Bu belki arkadaşınız ve sizin için geçerli bir sebep olabilir ama polis için olmayabilir. Yürüyüş yapmak veya spor yapmak için çıkabilirsiniz. Ancak saat yirmi dörde kadar, yirmi iki yirmi dört saatleri arasında çıkabilirsiniz ve tek başınıza. Aynı evde yaşadığım biriyle, örneğin eşimle çıkamaz mıyım? Hayır, çıkamazsınız. Evet, saçma bir karar ama çıkamazsınız. Polis ceza kesebilir. İki kişi değil, kesinlikle tek kişi. Bir de evcil hayvanınızı gezmeye çıkarabilirsiniz. Ama hayvandan hayvana da fark var. İspanya'da bir kişi akvaryumunu alıp balığını gezmeye çıkardığını iddia etmişti ama ceza yemekten kurtulamamıştı. Uçuşlar da devam ediyor. Havayolu trafiğiyle ilgili bir değişiklik yok. Türkiye'den bir yakınım gelecek, havalimanından yirmi ikiden sonra da olsa gidip alabilir miyim sorusu ise şu anda yanıtsız. Alman Havacılık Endüstrisi Birliği hükümete çağrı yaptı. Uluslararası uçuşların sokağa çıkma yasaklarına tabi olmadığının açıklanmasını istedi. Ancak henüz böyle bir açıklama yapılmadı. Sanırım bu ayrıntıyı düşünmediler. Birkaç gün içerisinde bu açıklamanın da yapılması bekleniyor. Lufthansa firması vatandaşlara eve dönme güvencesi verdiğini açıkladı. Deutsche Bahn da biletleri ücretsiz olarak değiştiriyor.
Kurallara uymayanlara ceza kesiliyor demiştik. Bu duruma göre değişiyor ama üst sınır yirmi beş bin avro. Yani teorik olarak yirmi beş bine kadar ceza yiyebilirsiniz. Tabii sokağa çıkan biri yirmi beş bin ceza yemez. Bu makul bir bedel değil. Ortalama beş yüz avro civarı cezaların kesildiğinde basındaki haberlerden okuyoruz. Marketler, eczaneler gibi zaruri ürünleri satan mağazalara girişte test istenmiyor. Diğer mağazalara ve kuaförlere girişte isteniyor. Hızlı testi evde kendiniz de yapamıyorsunuz. Eczanede veya test merkezinde yaptırabilirsiniz. Birçok bölgede zaten ücretsiz yapılıyor. Testin üzerinde, belgenin üzerinde isminizin ve tarihin yazması lazım. Merkel bu yasakları savundu. Başka bir çaremiz yoktu. Acilen gerekliydi. Sert önlemler olmadan hiçbir ülke üçüncü dalgayı aşamadı dedi. Herkesin kısıtlamalara uymasını istedi. Peki bu kısıtlamalar ne kadar devam edecek? Kanun otuz Haziran'a kadar diyor ama muhtemelen daha önce bitecektir. Vaka sayısına göre karar verilecek. Doktorlar Derneği iki üç hafta dayanırsak vakalar düşecek açıklamasını yaptı. Yeni vaka sayısı ise yirmi üç bin üç yüz doksan iki olarak açıklandı. Geçen hafta aynı güne göre yaklaşık iki bin artış var. Can kaybı iki yüz seksen altı. İnsidans değeri ülke genelinde yüz altmış dört nokta dört oldu. En az bir doz aşı olanların sayısı on dokuz milyona yaklaştı. Nüfusun yüzde yirmi üçüne denk geliyor yaklaşık olarak. Aşılananlara sağlanacak ayrıcalıklarla ilgili hazırlıklar da sürüyor. Adalet Bakanı Lambrecht, iki doz aşı yaptıran ve hastalığı geçirenlere bazı haklar tanınmasından yana pazartesi günü bu konuda bir zirve düzenlenecek ve karar alınacak. Bild gazetesi aşı zirvesinin taslak metnini yayımladı. Buna göre aşı olanlara uygulanan karantina ve test mecburiyeti gibi kısıtlamaların kaldırılması planlanıyor. Ancak maske ve mesafe kuralına yine uymaları beklenecek. İyileşenlerden de en az yirmi sekiz gün önce yapılmış bir P C R testi sonucu isteneceği belirtiliyor. Bakalım pazartesi günü ne gibi kararlar çıkacak? Almanya bu arada Hindistan'dan ülkeye girişleri yarından itibaren kısıtlıyor. Sadece Almanya'da oturma izni olanlar geri dönebilecekler. Hindistan'da çıkan mutasyon Avrupa'yı tedirgin ediyor. Avusturya'da ise on dokuz Mayıs'tan itibaren aşılananlara, test yaptıranlara ve iyileşenlere yeşil kimlik verilecek. Bununla restorana, otele, spor salonuna girilebilecek. Restoranlarda iç mekanda dört, dış mekanda on kişi oturabilecek. Kapalı mekanda bin beş yüz, dış mekanda da üç bin kişiye kadar etkinliklerin başlaması planlanıyor. on yedi Mayıs'ta okullarda açılıyor. Eğitim Bakanlığı okullarda maske mecburiyetinin devam edeceğini ve haftada üç kez test yaptırılacağını açıkladı. Belçika bir taraftan açılmaya gidiyor ama yoğun bakım ünitelerinde de yer kalmadı. Almanya'ya hasta göndermek istiyor. Ülke genelindeki insidans değeri dört yüz elli olarak açıklandı. Belçika buna rağmen açılmaya gidecek. sekiz Mayıs'tan sonra restoranların ve kafelerin teras bölümlerinde hizmet başlayacak ve masalar arasında bir buçuk metre mesafe olacak. Bir masada da en fazla dört kişinin oturmasına izin verilecek.
Hollanda'da ise bir konut araştırması yapıldı. Devletten sosyal konut kiralamak isteyen dar gelirli vatandaşlara ortalama yedi sene sonra sıra geliyor. Bazı bölgelerde bu süre yirmi iki yılı buluyor. Amsterdam'daki bekleme süresi on üç sene. Doktorlarsa savunmasız semtlere yönelik bir aşı kampanyası yapılmasını istiyor. Göçmenlerin ve dar gelirlilerin ağırlıklı olarak yaşadığı bölgelerde vaka sayıları yüksek ama halkın yüzde yetmişi aşı sırası gelmesine rağmen aşı olmaya gitmiyor. Bu nedenle özel bir kampanya yapılmasını istiyorlar. Fransa'daki vaka sayısı ise otuz iki bin. Buna rağmen gevşemeler için geri sayım başladı. yüz kırk kişiye de yanlışlıkla BioNTech aşısı yerine ilaç seyreltici bir solüsyon enjekte edilmiş. Allah'tan kimseye bir şey olmamış. Bu olayla ilgili soruşturma da sürüyor. Birçok şehirde ise işsizlik sigortası reformu protesto edildi. Tasarıya göre kültür sektöründe çalışan bir milyondan fazla işçinin işsizlik parasında kesinti yapılacak. Buna karşı mücadele ediliyor. NASA Mars'a gönderdiği bir cihazla oksijen üretti ve bir astronot bu oksijenle beş dakika boyunca nefes alabilecek. Bu açıklandı. Mars'ta oksijen üretiyor insan ama dünyada oksijen kalmayabilir yakında. Emperyalist devletler lafta bu sera gazlarını azaltacağız diyorlar ancak inşallah iki bin otuz yılında. Geçen sene ortalama sıcaklıklar bir nokta altı derece arttı. Buzullar eriyor, deniz göl seviyesi yükseliyor. Kuraklık, orman yangınları bitmek bilmiyor ama insan doğayı biraz daha biraz daha sömüreyim, gittiği yere kadar sömüreyim diyor. Mars'ta helikopter uçurabiliyorsun ama işte götürüp ağaç dikemiyorsun. Milyonlarca dolar harcayıp sadece beş dakika oksijen üretebilen bir makine yapabiliyorsun. Uzay çalışmalarıyla ilgili şöyle bir efsane var. NASA astronotlar yerçekimi olmayan atmosferde yazı yazsınlar diye on iki milyon dolar harcayıp özel bir tükenmez kalem yaptırmış. Ruslar hiç uğraşmamışlar, kurşun kalem kullanmışlar. Bu bir fıkra ama doğru değil. Amerikalıların geliştirdiği o uzay kalemini aslında Ruslar da kullandı. Bu meşhur kalemi bulan kişi de Paul Fisher. Eksi kırk beş derecede artı iki yüz dereceye kadar yazabiliyor. Öncesinde astronotlar kurşun kalem kullanıyordu ama kalem tozu uzayda yayıldığı için pek memnun değillerdi. Pek bilinmeyen bir hikayede Ay'a inen astronotlar dünyaya dönmek üzere uzay mekiğine geri binmek isterken birinin çantası motoru çalıştıran kola takılıyor ve mekanizma bozuluyor. Modülü çalıştıramıyorlar. Kol yerine ne kullanalım diye düşünürken merkezle konuşuyorlar ve en sonunda kırılan yere bu kalemi sıkıştırıp döndürüyorlar. Motor çalışıyor. Fisher kalemleri de reklamlarında bu hikayeyi kullanıyor. Diyorlar ki bizim bu kalem olmasaydı astronotlar Ay'dan dönemeyeceklerdi.
İnsan bir şeye parası kadar değer verme gibi bir hastalığa tutuldu. Bizim makine oksijen üretti. Mars'ta beş dakika nefes alabiliyoruz diye seviniyor. Dünyaya döndüğünde bedava oksijen üreten ağaçları kesiyor. Kendisini zehirleyen uçaklara, arabalara ise gözü gibi bakıyor. Çünkü ağaçlar bunu bedava yaparken diğerleri çok pahalıya mal oluyor. İnsan ilişkilerinde de böyle değil mi? Kime en çok değer verilir? En iyi kalplilere mi? En dürüst, en namuslulara mı? Bizi en çok sevenlere mi? Yoksa en zenginlere, en ünlülere mi? Yakın ilişkilerde de böyle değil mi? İnsan çoğu zaman kendisini karşılıksız sevenlere, annesine, babasına, ailesine yeterli ilgiyi göstermez. Ama onu üzenlerin, ağlatanların, bazen hayatını zindan edenlerin peşinde ömrünü harcar. Onlar için her şeyi yapar, her şeyi göze alır. Peki neden bir şey karşılıksız ve bedava olunca kıymeti pek bilinmiyor da o yüzden? İnsan bu yüzden en karşılıksız olan şeye, kendi benliğine en az değeri veriyor. Zamanını başkaları için çarçur ediyor, ömrünü harcıyor. Oysa bu dünyaya bir kere geliyoruz ve başkasının istediği hayatı değil, kendi hayatımızı yaşamamız lazım. Ahmet Arif diyor ya, kendine iyi bak, bir daha hiçbir ana doğurmaz seni. Bir daha hiçbir dünya bulamaz seni. Kendinize iyi bakın.